Merhabalar, C H P'de sular durulmuyor. Tabii yapılan operasyonları bir tarafa bıraktığımızda C H P'de ne olacak, Cumhurbaşkanlığı meselesinde, ön seçim meselesinde ne olacak, ne bitecek diye herkes soruyor. Önce şunu çok net ifade edeyim. Bana göre C H P'nin bugüne kadar bu noktaya gelmesinde en büyük meselelerden bir tanesi Mansur Yavaş'ın çok görülmek istenmemesiydi. Ve bunu da Ekrem Bey'e yakın gazeteciler tarafından da ta Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında bilinçli bir şekilde bu işlendi ama geldiğimiz noktada bunun C H P'de bir krize dönüşünü çok net görmek gerekiyor. Tabii ne olabilir? Önce herhalde şunu çok net söylemek lazım. Bir ön seçim meselesinde Sayın İmamoğlu'nun oradan çıkacağını herhalde hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla da Mansur Bey'in bu yarışa girmesi durumunda bu yarışı, bu yarışta ipi göğüsleme meselesi Mansur Bey'in etrafında da çok tartışılmış ve anladığım kadarıyla bundan uzak durulması gerektiği kendisine tavsiye edilmiş ve o da bir şekilde bunun karşılığında da kamuoyu anketlerini ve halk desteğini gösteriyor. Dolayısıyla C H P'de bir taraftan Sayın İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak isteyenler, diğer taraftan Sayın Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı olması gerektiğini ifade edenler. Fakat e, burada tabii belirleyici olacak olan bir tarafta C H P'deki seçim ama diğer tarafta bunun parti grubuna gelmesi ve oradaki tartışmalar sonucu. Peki diyelim ki böyle bir seçim yapıldı ve Sayın İmamoğlu buradan çıktı. Sayın Mansur Yavaş bu noktada ben Cumhurbaşkanı adayı değilim, dolayısıyla Sayın İmamoğlu'nu destekliyorum der mi? Ben çok açık söyleyeyim, bana göre demeyecek. Çünkü o da Cumhurbaşkanlığının kendi, yani vatandaşın kendisine teveccüh gösterdiğini düşünüyor. Peki ne olabilir? Şöyle bir seçeneğin masada olduğu çok tartışmasız devam ediyor. Eğer Sayın İmamoğlu'na bir siyasi yasak gelmezse Sayın İmamoğlu, Sayın Yavaş ve Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın bir şekilde yarışması, bunlara Sayın Fatih Erbakan'ın ve e, DEM adayının da eklenmesi düşünülebilir. Bu durumda istatistik olarak seçimin İkinci tura kalma ihtimali çok yüksek. E, Mansur Yavaş etrafında şunu da biliyoruz. Yani belki Sayın Yavaş ve Sayın İmamoğlu ikinci tura kalabilir diyorlar. Belki Sayın İmamoğlu, Sayın Erdoğan, belki Sayın Yavaş, Sayın Erdoğan katılır ve bu noktada herkes e, o noktada desteğini çok net ifade eder diyorlar. Peki C H P'de Sayın İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı gösterilirse Mansur Yavaş'ın bu noktada hareket şansı üç senaryo konuşuluyor. Birinci senaryo yüz bin imzayla Sayın Yavaş'ın aday gösterilmesi. İkinci senaryo Milliyetçi Partilerin Sayın Yavaş'ı aday göstermesi. Üçüncü senaryoda Sayın Yavaş'ın böyle bir harekete bürünmesi ama bunlar içerisinde bana en mantıklı gelen yüz bin imza meselesi geliyor. Çünkü e, anladığım kadarıyla Sayın Yavaş e, bir partiye, C H P sonrasında bir partiye bağlanma noktasında bir inisiyatif gösterecek gibi durmuyor. yüz bin imza üzerinden Vatandaşın adayı olarak karşımıza çıkabilir. E, bu aslında çok da uzak bir tartışma değil. Bunu ben gerek Sözcü T V'de gerek Habertürk'te katıldığım bütün yayınlarda seçim sonrası kayıtlar ortada ifade etmiştim. Bu krizin C H P'ye geleceğini, dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı meselesinde böyle bir dayatma olduğunu ama bunun kabul görmeyeceğini ifade etmiştim ve bu yakın zaman içerisinde gerçekleşecek gibi duruyor. Cumhurbaşkanlığında seçimin iki bin yirmi altıdan önce olma ihtimali ben çok görenlerden değilim. Yani iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi çok mantıklı geliyor. Özellikle iki bin yirmi altı ekonomik verilerle birlikte daha mantıklı bir hale geliyor. Peki C H P buradan bütün bu temaslar içerisinde Sayın Özgür Özel'in temasları, işte hep beraberiz, güçlüyüz, birlikteyiz söylemleri çok gerçekçi mi? Çok güzel ifade edildi. Bunlar çok gerçekçi değil. Arka planda bunun böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani eğer böyle olmuş olsaydı zaten çok farklı bir noktaya gelirdik. İkinci mesele de burada bir siyasetin güven sorunu meselesini biz C H P'de de görüyoruz. Konumuz C H P olduğu için C H P'yi konuşuyoruz. Aynı mesele AK Parti için de konuşabiliriz. Yani şimdi parlamenter sistem mevzuunda Gökhan Günaydın Bey yanılmıyorsam bir şeyler ifade etti. C H P'de bu parlamenter sistem meselesini Cumhurbaşkanı olarak Sayın Yavaş'ın ve İmamoğlu'nun da Sayın İmamoğlu'nun da başbakan olma meselesi çok tartışılıyor. Bence bu mesele aslında krizi çözecek mekanizmalardan bir tanesi ama tabii o nokta içerisinde niye bu çok dillendirilmiyor? Eğer parlamenter sisteme dönülecekse C H P içerisinde Mansur Bey'in Cumhurbaşkanı olması, Sayın İmamoğlu'nun da başbakan olması meselesi mesela şimdiden tartışılabilir ama anladığım kadarıyla C H P açıkçası gücü eline aldığında sistemi de çok değiştirme eğiliminde gözükmüyor. Onu da bir tarafa not etmek lazım. Yoksa aslında krizin çözümü çok basit. Çıkarsınız, deklare edersiniz. Dersiniz ki biz parlamenter sisteme dönüyoruz. Bu süreç içerisinde Cumhurbaşkanı adayımız ise şudur. Geçiş dönemini o tamamlayacak. Sonrasında başbakan adayımız budur diyebilirsiniz ama bu C H P'de denir mi? Ee, çok emin değilim. Çünkü C H P'de çok açık ifade edeyim. Yani Cumhurbaşkanı olmak isteyen ve ismi geçen insanların etrafındaki hırslar C H P'yi başka bir noktaya doğru götürebiliyor. Sayın Özel bu krizi nasıl çözecek? Yani C H P buradan bir yara almadan, kendi ayağına sıkmadan bir çözüm bulabilir mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii diğer mesele Sayın Kılıçdaroğlu'nun meselesi. C H P içerisinde şu an aldığım bilgi yani yüz yaklaşık olarak hala kırk kırk beş vekili kontrol edebildiği falan ifade ediliyor. Dolayısıyla da Sayın Kılıçdaroğlu'nun tavrının da ne olacağını bilmiyoruz. Mesela orada Kılıçdaroğlu iade itibar istiyor. Ben Cumhurbaşkanı adayı olmak istemiyorum ama iade itibardan kastı partinin genel başkanı olmak istiyor ve bu noktada çalışmalarını devam ettiriyor. Bu Cumhurbaşkanlığı tartışmalarıyla birlikte garanti alınmış bir kongre çağrısı gelebilir mi? Yani bu çalışmaların yapılması sonrasında bir kongre kararı gelebilir mi? E, bunu da hep birlikte görmüş olacağız. Ama her halükarda şunu söylemek lazım. C H P'nin bir olmaması belki de AK Parti'nin muhalefette gördüğü en önemli kolaylaştırıcı mesele. Cumhurbaşkanlığı meselesi C H P içerisinde bir krizin adresi. Bu krizin çözülebilmesi noktasında fedakarlık ve sistemin gerçekten bir bütün olarak ifade edilmesi, parlamenter sistemin ve buna uygun taahhütlerin yerine getirilmesi gerekiyor. Bu ikisi de şu an çok muğlakta. Ben C H P'deki meseleyi şuna benzetiyorum. Böyle bir baba vefat ettiğinde kardeşler arasında mal paylaşımı yapılır. Ama bazen işte mal paylaşımında kriz çıkar. Birinin fedakarlık etmesi gerekir. C H P'de bu fedakarlığı yapacak insan şu an var mı sorusunun cevabı yok. Bir kısmı delege beni istiyor diyor. Bir kısmı halk beni istiyor diyor. Ama delegenin istediği halkın istediğine e, cevaz olur mu? Onu bir ayrı tartışmak lazım. Bence C H P'nin gözden kaçırdığı mekanizma şu. Mevcut oylarıyla bir cumhurbaşkanlığı ipini göğüslemeyeceğini biliyor kendi kemik oylarıyla. Sonuç itibariyle elli artı biri alması gerekiyor. Bu elli artı biri nasıl alacağı noktasında bir hesaplamalar yapılıyor. Sayın İmamoğlu'nun aday olması durumunda DEM ve DEM dışındaki Kürtlerin bir kısmının oy verebileceği, buradan bir şansın olduğu ifade ediliyor. Sayın Yavaş'ın aday olması durumunda milliyetçi oyların blok olarak buraya kayma ihtimalinden söz ediliyor. C H P içerisinde bütün bu hesaplar yapılıyor ama dediğim gibi bir Cumhurbaşkanlığı meselesinde kolay atlatılacak bir kriz gibi durmuyor. Ee, özellikle bu kongre şaibe meselesi de gündemdeyken, C H P belediyelerine yapılan operasyonlar gündemdeyken, e, ülkede bu kadar ekonomik anlamda ciddi sıkıntılar varken C H P'nin kendi içerisine, kendi içinde uğraşması, yine hizip, parti, kişi meselesinin gündeme gelmesi C H P açısından en büyük talihsizlik. Tekrar ifade edeyim, Türkiye'de kendi ayağına sıkma noktasında C H P'den daha iyi bir parti bulamazsınız.